Здорово.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hello. Здорово.
Bugün sizinle birlikte C S G O rekabetçide Dust iki map'inde M G bir, M G iki, Nova dört kıvamında bir maç atacağız.
Я на
Pingim var azıcık. Yenilsek de yenilmesek de ben bu ma- e, maçı atmaya çalışacağım. İnşallah kazanırız. Long gelirler umuduyla gittim ama B gidiyorlar.
B.
One more B. Идет на мид.
Vuramadık, neyse. Zaten takımımızdan belli, biraz oynadılar. Ee, Isınmada oynadık. Isınmada pingim daha fazlaydı. Hemen geldim. Masa üstüne baktım. Bir açık bir uygulama falan mı vardı? Herhalde daha demin video attım. Ondan diye kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Evet. Bir tane Deagle çekeceğim. Başka bir şey çekmeyeceğim. iki yüz, üç yüz F P S, üç yüz kırk F P S falan ilerliyoruz. Renkler canlanınca biraz düşüyor tabii ki de. Farklı bir konuma gidince falan düşüyor. Sistemim zaten belirli bir miktarda yani, öyle aman aman bir sistemim yok.
B tunnel.
B geliyorlar büyük ihtimal, biz de B elimize ilerliyoruz. Şöyle midimize bakalım ama.
Rushing B.
Prefire atmaya çalıştım, olmadı. Neyse. Tamam, aldık kill'i.
Nice. Бомб.
Oo, U M P'si varmış, güzel. Of of of, çok güzel oldu bak bu. Neyse, aldık. Şimdi Deagle'ın hasar ortalaması biraz, e, U M P'ye göre yüksek olduğundan o yüzden şey aldım. Bu arada U M P ile de devam edeceğim. Evet, pingim de düşüyor sonunda. Düşmesi gayet güzel. Crosshair'ımın, e, kodunu da aşağı açıklama kısmında veririm. İsteyen oynayabilir. Fakat alıştığınız Crosshair'a
Short.
devam etmeniz sizin için daha güzel olur.
Nice.
S S G o adam. Evet, alamadık. Keşke ama C T'deyiz. Ben ilk Deagle çekerim, sonra M dördümü alırım. Eskiden mesela şey yapıyordum. İlk önce bir dakika mikrofonu düzelteyim. İlk önce armorumu çekerdim, sonra silaha param yeterse onu alırdım. Şimdi Deagle alıyorum ilk.
Nice.
Kendinizi geliştirdiğiniz silahı ilk almanız sizin için daha iyi olur. Ben mesela Deagle'ı daha bir alışıyorum, bir alışamıyorum.
Lower tunnel.
M dörde mesela eskisi gibi oynayamıyorum. Yani daha güzel oynuyordum eskiden. Yani o zaman tabi fare imesiyle oynamıyordum. Raw girişiyle fare imesini açıp da oynuyordum. Evet.
Nice.
Aldık o adamı da.
Two more.
Gerisi de B tünelde büyük ihtimal. Bana öyle bir şey geldi.
One uh, lower tunnels and one short.
Hadi bismillah. Mikrofonu hareket ettiriyorum ya.
Lower.
Bomb dump.
Lower, lower.
Evet, gayet güzel. Tabi orada hata yaptım. Deagle'a taradım. İlk oynayışlarım gibi. C T'de dört el aldık. Yani T'ye mesela dokuz kill'le şey dokuz puanla falan başlarsak gayet güzel olur.
Guys, go long.
Long, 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 long. I think long.
Short, short. Mid.
Şöyle geçelim kendimizi koruya koruya.
What do you mean, long?
Şimdi gelmeleri hiçbir şey yapamaz çünkü biz hizamızı aldık.
Bottom, bottom,
on dört mermiyle bir şeyler yapabilirim gibi geliyor. İnşallah da yapabilirim.
Reload'dayken her zaman geldikleri için ta- biraz şanslı saymıyorum kendimi. Hadi bakalım. Şöyle aşağı doğru baktık. Kafa hizası gidin arkadaşlar, böyle bakın. Kafa hizası gitmeniz sizin için çok avantajlı olur. Mesela adamınızın altı artı C'den gördünüz kafasını. Onun hizasında gitmeye çalışın. Sizin için daha iyi olur. Şu an bende bir sıkıntı var. Şu, e, mousepad'im otuza kırk. O da biraz bana küçük geliyor. Bu arada ilk rekabetçi videomuz. E, bundan önce de Rockstar Games ile alakalı video çektim. Ondan dolayı zaten şu an pingim var. Yoksa mesela Türklerle girdiğinizde sunucundan mı kaynaklanıyor fazla bir bilgim yok ama kırk altı alıyorum.
Tunnel.
Böyle Rus, e, İngiliz, yani Avrupa taraflarında ya da kuzey taraflarından biriyle girdim mi pingim en düşük altmış oluyor. Ama bu ping değerlerine ben alışkınım. Çünkü eskiden kablosuz da bağlanırdım. Hep eskiden diyorum, kusura bakmayın ama too long. Cover me, I go side. Thank you. Yardımlık bir şey yok ama. Salak bu adam da.
No.
Şöyle yapacağım.
One
Flashing, flashing. Please no see. Başka var mıydı? Vardı. Evet, S S C'ymiş. Ben bir A W P çekeyim ya. Bakalım ne yapabiliyorlar. I go long A W P. Bir beş tane add-on var anasını satayım. Ne yapıyorsam ben de. Çık şuradan da vurayım seni ya.
Short. Mid.
bir, iki, üç. Çıkmadı.
Nade short.
Short dead. Check one more maybe.
Uh, B long.
One more
Where is he?
uh, lower tunnel.
Neyse, sıksam adamı sıkıyormuşum ya gerçekten. İyi ki sol tık basmamış. Şimdi A W P'mize bir deagle çektik. Yaptığım yanlış bir şey aslında. Burada mesela bakalım. beş yedi mesela, buradan atış hızına bakın. En hızlısı hangisi? Çift baretten sonra P iki yüz elli ile beş yedi. Yani atış hızı iyi olanları seçin. Ben Deagle'la oynamayı seviyorum bir altıdan beri. Tamam, bir öldü.
Lower dead.
Tamam, gelmeyecektir büyük ihtimal. İnşallah mikrofonun demir sesi gelmiyordur ya. O beni çok rahatsız ediyor. Diyarbakır yoluna aley. Aha. O adam burada. Gerçekten burada. Sadece flash ve deagle ve armor alarak longa gideceğim. Rushlayacağım gibi geliyor. Green, come with me.
Two, two just
Thank you, thank you.
B push. Maybe no.
just follow, just follow.
Tamam, one round take for please.
He dead.
Oh, okay. No bro, no bro, no bro. Go pit rush. Şey pit diyorum ya. Go air. Long. Bakalım istediğimi yapabilecek miyim diyecektim, yapamadım.
Nice.
I pick up the A W P. Thank you.
Lower. I very well.
Yep.
Go go first. Go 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 first.
I go B.
Okay, I go B side.
Lower.
Orange'a yardım etmemiz lazım. Düştüm yalım yalın aley, düştüm yolun darına.
He spawn one.
Öldü.
I want tunnels.
Sadece izleyin beyler. Şurayı tutuyorsunuz şöyle. Şurada bir çizgi var, şöyle tutun. Bak, o adamın gideceği yerden de bir kafa hizası yapabilirsiniz aslında. Nereymiş?
Nice.
Dediğim gibi.
Short A V P.
I coming, I coming, wait.
Low H P.
Nice.
I told you. You told you. Yes. Uh, I think go uh, three B and maybe.
Yep.
I go A side. I A V P.
I go mid.
Aylı maylı cümleler kuruyoruz ama İngilizcem berbat ya. Ölecek bak.
Yeah, B.
Ya. Ya ben onu nasıl vuramam ya? Yerimi bozup ee, ne alsak? Famas iyidir ya. Famas güzeldir. doksan bir pingim var ya. Headshot oranına bakacağım. yetmişlerde mi? Aynen yetmişlerdeymiş. altmış dokuz yeter bana. Çık oradan bir tane. Bam diye vuracaktım. Üf. Bir tane karbonum vardı öyle benim ya.
Open. Nine.
Keşke onun gibi vurabilsem.
Short.
Okay, I coming the car to check the short. Bak midden çıkacakmış gibi geliyor bana. Sonra oradan geliyor ya da şuradan geliyor. Bir şeyler oluyor yani.
Short.
Okay. We checking.
Up short.
Box, maybe.
O ne ya? Hayır, kafaya vuruyordu. Ping'den mi dolayı? Anlayamadım, neyse. Bütün şanssızlıklar beni buluyor. Ee, go mid rush and uh, go double door.
Go.
Go uh, long. Go long.
Smoke.
Go long, go long.
Go long. Go long.
Okay, okay.
Smoke B. One.
It's long. Uh, I think go short. Uh, oh, go B, go B.
Go B.
Şimdi benim bir sözüm vardır. İçinden geçeceğiz adamların. İki killim var diye düşünüyorum. Bakacağız. Ananın nikahı, öyle bir vuruş mu var? Bak gel. Bak.
Lane.
Yeah, window, window, window.
Al bir zahmet. Ah, tunnel.
Ah, door, door.
Iko. Adamlar Iko olsaydı keşke.
Go on.
Yani saat şu an saat yediyi bir geçiyor ve ben saat sabah dün sabah on ikide uyanmıştım.
Go, don't stop. Go, go, go. Nice.
I check behind.
City, city very low. One short, one.
One behind. I halledeceğim ben. Ya yapamadım. Okay, let's go team. Go short. I smoke mid. Ya ben niye info veriyorsam bunlara ya?
One B. Two.
Hayır, illa almayacaksın ya mesela. Tamam.
Tunnel.
Behind.
Low H P.
One more e, mid.
City.
Nasıl ya? Ya hacı bu ne biçim vuruyor ya?
One more.
Kudurmuyoruz beyler ya, alacağız böyle.
Let's move.
Purple blue just play game bro. Hayır denemiyorlar abi, oynamayı denemiyorlar, kaybediyoruz ya.
One B. One B, guys. Go B.
Low H P.
Two B. Two B, two.
Bak bir tane çıktı. Ya bak. Bak şu silahı şimdi sağ elime aldığımda.
Maybe go B. Go rush B.
Rush B, rush B, okey.
Two B.
Yapamadık, siktir edin. Verisi.
Don't know. Nice. No.
Biliyordum ki.
Yeah, you
Shit.
Okay.
Cover me. Purple.
No, okay. Hey.
Bu arada ben bir şey fark ettim.
Rush B, please.
Ben V A modelimi F O V'unu gene düzeltmemişim. altmışta oynuyordum. Onu hemen düzelteyim. Belki ondandır.
I mean, one B, one B. One B.
Önümü kaplıyor.
Go first.
Ama A W P adam işte.
Picking lower, lower one.
Uh, window, window, window.
No.
Side, side thing.
Bir gözüm görebilir miyim?
Yeah.
Tunnel, tunnel, tunnel. Tunnel. No.
Ha, aldın beni sen de. Hırslı oynayacağız.
Left one.
Başka bir çaremiz yok. Hırslı oynayınca böyle oluyor. O A W P'yi vurmasaydım belki de alamayacaktık maçı.
No.
Şöyle bir taktik görmüştüm. Olursa onu yapacağım.
One pit. Sit.
One mid, uh, one short, one mid.
One B. Go B one. One B.
It's a V P.
Two B.
City.
Me.
Ananı korktum. Beyler ne olursa olsun fare yemesine alışmayın. Bakın bir maçta neler hissettiriyor kendini.
Thank you.
Aşağı indiremiyorum öyle. Kolum kayıyor bir de. Yazı bu yüzden sevmiyorum. Uzun kollu kıyafetle daha iyi oynuyorum ama. Bakın mouse'u adam gibi çekemiyorum aşağı.
Go, go, guys.
Too short.
Watch out, there's one dude here.
Okay,
Bu arkadaş oynayacak herhalde. Ben de arkamda adam var sanıyorum amına koyayım ya. Hep biz mi A K oynayacağız? Alın ya. Ananı vuracaktım o adama ya. Şöyle zebellah gibi atıyorlar ya, öyle at. Bir tane daha atayım şöyle zebellah gibi.
fifteen H P.
Kendimi kör ettim ama.
City. City, city.
City.
Very low.
Short. Go plan, go plan.
City.
City, city last.
Low guy. Low H P, low H P.
Check, check, I check.
Nice.
Oynuyoruz daha bu oyunu.
Azıcık head oranımızın içine geçelim değil mi? yetmiş üç zaten. Goodbye.
Two long.
I coming, I coming. One dead.
Uh, pit, one pit, pit.
One more dead.
Uh,
Bak şimdi çıkacak oradan bak. Oo. Oo. Çıkmadı neyse. Ama long'dan gelecek bu it. Where is my ace? Belalım.
go kill middle again.
Bakayım. Round başına hasar ortalamasında çok fazlayız ya. Güzel ya, belki atar bize bugün. M G iki atar belki. Çünkü farklı haritalarda atıyorlar bu ara.
Big one. One big.
Ah.
Go B, go B, be clear.
Coming.
Yellow, go B.
Geldi ki o adam. Nerede biliyor musun? Şurada. Değilmiş, şurada.
Be clear.
Be clear.
One low.
Ah.
Evet.
G G guys.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Emeğimin karşılığını vermek için de bir tıklamayla veriyorsunuz zaten. Serinin devamı için de artı on like yeterlidir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.